Efendim selamünaleyküm. Ramazan-ı Şerif'le ilgili Risale'nin ikinci nüktesinin bir kısmında kalmıştık. İnşallah bugün o kısmı birlikte paylaşalım ve tamamlayalım. Şükürdü konumuz, anahtar kelimemiz. Çünkü Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmakla biz şükrü ifade etmiş oluyoruz. Allah'a olan şükrümüzü oruç vesilesiyle ifade ve ifaza etmiş oluyoruz. Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis ve azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Demek ki bu oruç hakiki bir şükürdür. Bir, halis bir şükürdür. İki, azametli bir şükürdür. Fevkalade büyük bir şükürdür. Külliyetli bir şükürdür. Kainatı aşan bir şükürdür. Bir de umumi bir şükürdür. Allah'ın verdiği bütün nimetleri karşılayacak kadar çapı büyük olan, geniş olan, açılan bir şükürdür. İşte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor ki bir hadiste Cenab-ı Allah bildirmiştir ki kulumun bütün ibadetlerinin bir sevabı vardır. Bütün hayırlarının bir değeri vardır. Allah katına bir sevap karşılığı vardır. Orucun sevap karşılığını Cenab-ı Allah kendi katına saklamıştır. Orucu ben mükafatlandıracağım buyurmuştur. Orucun karşılığı bana aittir buyurmuştur. Oruç için Cenab-ı Allah bir karşılık beyan buyurmamıştır. Dolayısıyla şu buradan da anlaşılıyor ki oruç ibadetinin değeri olan ifade ettiğimiz şükür ifadesi, şükür ibadeti Allah katında öyle azametli, şükür öyle umumi bir şükrü ifade ediyor ki oruç ibadeti, bunun karşılığı, tam karşılığı ancak Allah katındadır. Biz buna bir karşılık, bir sevap biçme ihtimalimiz yok. Diğer ibadetlerde 1'e 10 sevap, 1'e 100 sevap, 1'e 1000 sevap belki durumuna göre, ibadetine göre söyleme imkanımız olsa bile orucun 1'e ne kadar sevabı olduğunu ancak Allah biliyor saygıdeğer izleyiciler. Dolayısıyla oruçla ilgili Allah'ın böylesine de şefkatinin, böylesine rahmetinin, mükafatının, lütfunun oruç tutanla birlikte olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü oruç bir şükür ifadesidir. Hakiki bir şükürdür, halis bir şükürdür, azametli bir şükürdür, büyük, fevkalade büyük bir şükürdür ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Umumi bir şükürden maksat Allah'ın verdiği bütün nimetleri karşılayacak kadar bir şükür ifadesi var oruçta. Bizim dilimiz sayılı, bizim ömrümüz sayılı, bizim bedenimizdeki hücreler sayılı, bizim her şeyimiz sayılı ve şükrümüz de sayılı, ibadetimiz de sayılı. Allah'a olan zikrimiz, fikrimiz, tesbihatımız, bütün bunlar sayılı dillerimizle yapıyoruz. Oysa ebedi hayat sınırsız.
Ahiret sınırsız, cennet sınırsız ve o ebedi hayatta bize sınırsız sevaplar lazım. Allah'ın lütfu, bereketi lazım, rahmeti lazım. Dolayısıyla sınırlı dilimizle nasıl o sınırsız alemi, o sınırsız ebedül abadı, ebediyetler ülkesini, o sınırsız cenneti kazanabiliriz? İşte bunun bir cevabını bu satırlarda bulmuş olduk saygıdeğer izleyiciler. Çünkü oruç ibadeti, bir günlük oruçtan kastediyorum, bir günlük orucu kastediyorum. Oruç ibadeti bütün bizim Rabbimizin bize verdiği nimetlerin karşılığında bir şükür ifade edecek kadar özgül ağırlığı büyük bir ibadettir. Özgül ağırlığı büyüktür. Değeri Allah katında büyüktür. Elbette ki Ramazan-ı Şerif ayındaki 30 gün orucun da Allah katında bunu 30'a katlayan büyük bir mükafatı olarak karşılığı olduğunu Allah'ın rahmetinden umuyoruz. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor. Evet, işin özünde Allah'ın nimetlerinin kıymetini anlamak yatıyor. Çünkü sair vakitlerde Allah'ın nimetlerinin kıymetini insan idrak edemiyor, farkına varmıyor. Açlığını farkına varmıyor. Acıkmadan yeni yemekler yiyor. Acıkmadan, susamadan birçok nimetlere ulaşıyor insan. Dolayısıyla da o nimetlerin ne kadar hayatı için olmazsa olmaz değerler taşıdığını insan fark edemiyor, derk edemiyor bunları. Kuru bir parça ekmek, tok olan adamlara, hususen zengin olsa, ondaki derece nimet anlaşılmıyor. Burun kıvırıp gidiyor. Kuru ekmek. İstemiyor. Çünkü adam zengin. Adamın ihtiyacı yok. Adam her an her şeyi bulabiliyor. Elinin altında her şey. Öyle düşünüyor. Dolayısıyla öyle kuru ekmekler filan onun için çok çok aşağısında görüyor. Yani onlar onun için bir nimet değeri bile taşımıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetli bir nimeti ilahiye olduğuna kuvve-i zayikası, tat alma duygusu olan dili şehadet eder. İftar vaktinde bunu deneyip görebilirsiniz. İftara yakın bir vakitte. Yaklaşık imsaktan itibaren 15-16 saattir açlık var, susuzluk var ve bir açlık yaşıyor. İftardan az önce o kuru bir parça ekmek, İsterseniz iftarı o kuru ekmek parçasıyla yapın.
O kuru bir parça kuru ekmekteki ilahi nimet değeri ne kadar yüksek olduğunu işte iftar öncesindeki o açlık olan açlığımızla hissedebiliyoruz. O kuru ekmek parçası ne kadar da büyük bir nimetmiş. O olmazsa olmazmış. Kuru da olsa fark etmezmiş. O bizim için bir değer taşıyormuş. O bizi doyurabilir. O bizim için istediğimiz mineralleri taşıyabilir. İstediğimiz şifayı taşıyabilir. Kanımızın, canımızın, vücudumuzun istediği nimetleri o bize taşıyabilir. Evet, kuru bir parça ekmektir. Tadı belki dilimiz hoşlanmayabilir ama o kuru kuru parça ekmek de olsa o bizim bedenimizin ihtiyaçlarını taşıyabilecek bir özelliğe sahiptir. Evet, dolayısıyla iftar öncesi bir vakitte bunun değerini bizim dilimiz bunun değerini anlıyor. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Şükrü manevi yeni bir anahtar kelime burada karşımıza çıktı. Evet, şükrü manevi bizim dilimizle yaptığımız şükür, kalbimizle yaptığımız şükür, aklımıza düşünerek yaptığımız şükür, onlar da şükrün değişik şubeleridir. Bir de şükrü manevi vardır. Bu nedir saygıdeğer izleyiciler? Allah'ın bize ikram ettiği bu nimetler. Padişahtan tutun da en fukaraya kadar, en fakir birisine kadar herkes ama herkes Ramazan-ı Şerif'te Allah'ın nimetlerinin kuru bir parça ekmek de olsa kıymetini anlamış oluyor. Arkadaş, bu işin şakası yok. Ekmek olmazsa ben yaşayamayacağım. Yemek olmazsa, nimetler olmazsa, yiyecekler olmazsa, içecekler olmazsa benim hayatım burada noktalanmıştır. Benim hayatım bitmiştir. Hayatımın devamına imkan yoktur. Benim hayatımın devam etmesi için Allah'ın yaratmış olduğu envai çeşit nimetlerden bir buket bile bana yeter. Ben bu nimetlere muhtacım. Bu nimetlersiz yaşayamam. Vazgeçilmez bir değeri var bu nimetlerin benim için tarzında düşünmesi, ihtiyacını hissetmesi manevi bir şükürdür. Çünkü o nimetleri kim yaratmıştır? Cenab-ı Allah yaratmış. Kim takdir etmiş? Cenab-ı Allah takdir etmiş. Kim onları bizim bütün azalarımızı uygun bir şekilde onları yaratmış? Allah yaratmış ve ben o nimetlere açlıkla ve susuzlukla şiddetli bir biçimde ihtiyacımı hissediyorum. İşte açlık bir şükürdür. Çünkü o nimetlere olan ihtiyacımızı bize hissettiriyor. Susuzluk bir şükürdür. Allah'ın suyuna karşı, Allah'ın yarattığı sıvı yiyeceklere karşı, içeceklere karşı Ben tam bir şekilde ihtiyacımı açlıkla ve susuzlukla hissediyorum. Dolayısıyla o hissi bana veren açlık, o şükür hissini, Allah'ın nimetlerine olan ihtiyaç hissini bana veren açlık ve susuzluk bir manevi şükür manası taşıyor. Bunun da bir sevabı Allah katında vardır. Yani bir açlık sevabı, oruç sevabı vardır. Bir şükrü manevi sevabı vardır. Bir şükrü maddi sevabı vardır. Dilimizle de şükür ifadesi var. Aklımızla da şükür ifadesi var. Bir kısmını fakirlerle paylaşmak suretiyle de şükür ifadesi var. Bir de bizim o açlık yaşayarak o nimete olan ihtiyacımızı hissetmek suretiyle de bir şükür ifadesi var. Yani Ramazan-ı Şerif ayındaki oruç kaç yönle bakarsanız bakın şükrün çok umumi, çok külli bir ifadesi manasını taşıyor. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle, gündüz yemekten memnudur. Yani yasaktır gündüz ona yemek. Bu cihetle o nimetler benim mülküm değil. Ben bunların tenavülünde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. Şükrü manevisi devam ediyor. Bakınız, sofrasını almış. Birçok yemekler, yemek var. Burada pilav var, orada ayran var, orada salatası var. Burada soğanı var, orada domatesi var. Doğramış, salatalık doğramış, zenginleştirmiş. Burada hurması var, ekmeği var. Sofrayı açmış. Bütün bunların hiçbirisi diyor ki bu nimetler benim mülküm değildir. Çünkü ben bunları tenavülünde, bunları yeme konusunda ben gündüz hür değilim. Benim hürriyetim yok. Yeme diyor, ben yemiyorum. Soframa almışım ama bunların sahibi ben değilim. Çünkü bunların sahibi gündüz bana diyor ki yemeyeceksin. Ben de yemiyorum. İçmeyeceksin. Ben de içmiyorum. Çünkü eğer ben sahibi olsaydım, hakiki maliki ben olsaydım bunları her zaman yiyip içebilirdim. Bana hiç kimse dokunamazdı. Yemeyeceksin diyemezdi. Kim bana yemeyeceksin diyor da bana emir veriyor da ben bunu yemiyorsam işte o onun sahibidir. O emir veren, yemeyeceksin diyen bu nimetleri yaratandır. Bunların sahibidir. Ağzını bağlayacaksın diyor. Yemeyeceksin diyor. Tabii ki Allah'ım hay hay yemeyeceğim diyorum ve ben akşama kadar yemiyorum. Dolayısıyla bu bir manevi şükürdür. Soframa koymuşum ama benim değil. Mülk onundur. Mal onundur. Yaratma ona aittir. Onun ikramıdır. Onun misafirleriyiz biz. Dolayısıyla Bunları yiyip içmekte ben hür değilim. Çünkü bunlar bana ait değil. Bunların mülkiyeti benim değil. Demek bunların mülkiyeti başkasınındır. Bunlar başkasının malıdır. Başkasının nimetidir. Başkasının bana nimet verişidir. Onun emrini bekliyorum. O bana yiyeceksin kulum, buyur kulum dediği zaman ki akşam ezanı bu manayı ifade ediyor. Allahu Ekber ezan geldiği anda buyur kulum yiyebilirsiniz diyor. Ben de Bismillahirrahmanirrahim deyip soframdan yemeye başlıyorum. Evet, dolayısıyla demek ki bu nimetler ona aittir ve bu bir manevi şükürdür aynı zamanda. İşte bu suretle oruç çok cihetlerde hakiki vazife-i insaniye olan şükrün anahtarı hükmüne geçiyor. Burada şükrün hakiki bir insanlık vazifesi olduğunu da yine bir Üstad Bediüzzaman Hazretleri ifade etmiş oluyor. Şükür bir insanlık vazifesidir. İşte oruç bu insanlık vazifesine en uygun bir ibadet tarzında Cenab-ı Allah tarafından bizlere emredilmiş bulunmaktadır. Efendim orucunuzu, ibadetinizi, namazınızı, şükrünüzü, fikrinizi Rabbim kabul eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm.